T G R T Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada Her Şey Var'a hoş geldiniz. Efendim yarın bayram. O yüzden e, eminim sizler de coşkulusunuzdur. Bizler de burada stüdyomuzda coşkuluyuz. E, konuşacağız. E, sevgili partnerime soracağım. otuz gün Ramazan nasıl geçti? Tabii biz her gün birlikteydik, yine yayınlarımız devam etti ama e, bir sormak istiyorum. Yarın bayram hazırlığı ne? Çünkü biz de sizler için e, kendimizce bir hazırlık yaptık. Çünkü eminim evlerde yarın börekler, baklavalar, tatlılar yapılacak, yemekler yenecek. E, biz de konuşalım bakalım bizden size ne gibi sürprizler gelecek. E, programımız az sonra ikinci bölümünde efendim güzel görüntülerle devam edeceğiz. Ama önce T G R T F M Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas'a bir sormak istiyorum. Nasıl geçti Ramazan Atabeyciğim? Bugün son oruç günü.
Nasıl geçti habersiz o güzelim günleri?
<laughs>
Efendim ben bu, bu sene biraz zorlandım. Ne yalan söyleyeyim.
Öyle mi? Neden?
E, bilemiyorum yani.
<laughs> Estağfurullah.
Yaşlanıyor muyum ne? Vallahi bak e, zorlandım ama şey var.
<laughs>
E, çok rahat ettim. E, beş, beş, beş buçuk kilo aralığında da kilo vermişim. Güzel kilo yani. Vallahi fit olmuşum yani.
Çok iyi, çok iyi, evet.
Ha, çok güzel. Şimdi yarınki programım çok güzel. Evde kadayıf dediler bu sene.
Yarın, oo, yarın kadayıf var yani.
Tabii kadayıf, tel kadayıf yapılacak tabii.
E bir el öpmeye gelsek mi?
Kadayıf var, su böreği var, e, sarma da olacakmış.
<laughs> Su, oo. O ay sarmasız olur mu bayram sofrası?
Evet, sarma olacak, zeytinyağlı sarma. Ama ben sabahtan gene geleneği bozmayacağım. Anadolu geleneği, camiye gideceğiz tabii sabah çok erkenden.
Hı hı. Tabii.
Oradan bayramlaştıktan sonra camiden dışarıda dostlarla, arkadaşlarla, komşularla hoş farklı şekilde de bayramlaşıyoruz. Ondan sonra bir mezarlıkların yolunu tutacağım.
Hı hı.
Gideceğim. Efendim mezarlıklarda okuyacağım, ziyaret edeceğim. Ee, Yasin-i Şerif, Fatiha-i Şerifler, e, bunların hepsini hediye edeceğiz. Bugün bayram, onları hatırlatmak lazım. Yani geldik efendim, sizi unutmuyoruz. Ne bugün, ne yarın, ne hiçbir bayram. E, fakat e, yüklenmeyeceğim.
Evet, tabii.
E, doktorlar da tabii, tabii e, olmaz.
Bir otuz gün mide dinlendi çünkü. Şimdi birden yer yiyince de olmaz.
Olmaz.
Nasıl dayanacağız bilmiyorum. O güzel yemekler, güzel tatlılar.
Ha. Böyle yani ne yapacağız? <laughs> Sarmayı tercih edeceğim. Sonra börek üstünde bir iki tane falan tatlı olabilir ama gideceğimiz yerlerde de mutlaka ikramlar olacak.
Evet.
Orada ayranı tercih edeceğim. Ben söyleyeyim size, size tüyo veriyorum ya. Tatlı olacak ya genelde tatlı.
Hmm, evet. Tatlının arasına bir tuzlu mu?
Böyle ha böyle yoğun, yoğun bir ayran, bir ayran falan.
Mideyi rahatlatacak, evet.
Belki şeyde e, mesela bir e, gazoz diyeceğim ama değil, maden suyu.
Hmm.
Ben onu da tavsiye ederim.
Sade.
Sade, sade maden suyu da için de şöyle bir rahatlayın. E, ama birkaç adımcağız da atın yani. Tabii mutlaka atmak.
Evet, siz Ramazan'da da devam ettiniz ama yürüyüşlerinize.
Dolaşmak lazım.
Hani onu Ramazan'da da konuştuk sizinle programlarımızda.
Evet, yok. Tabii mes- mesela tabii devam yürüdüm, yürüdüm ee, ama yürümediğim günlerde ama sıklıkla teravihe gittim.
Siz devam ettiniz, hani az da olsa yürüdünüz. Hı hı.
Teravihte maşallah zaten e, tam bir <laughs> şey, hem hızlı hem bir ahenk içerisinde yapıyorsunuz. Çok hoş ya, oradaki farklı bir şey var, dünya var, tamam mı?
Evet.
E, vatandaşla karış, karışıyorsunuz o şeyde, e, camide güzel oluyor. Sonra da işte camide zaten yakında kahvelerimiz var, çay ocaklarımız var. Orada güzel böyle çaylar falan e, güzel gidiyor. Sonrasında yürüdüğüm oldu. Yani en az üç beş kilometre yürüdüm.
Ne güzel. Evet.
Tabii mesela şeyden e, Fenertepe yolundan şeye kadar, belediyeye kadar yürüdüm. E, şeyin e, Başakşehir'in yeni belediye binasına kadar yürüdüm, döndüm.
Hı hı.
beş altı kilometre oluyor ama çok rahatlıyor insanı.
Evet.
Hafif bir ter de geliyor. Güzel yani.
Yani Ramazan'ın şu tarafını ben çok seviyorum. Tüm aile fertleri aynı. Hani birisi normal günde ay ben acıktım erken yiyeyim ya da işte geç saate yemeyeyim, ona ayrı sofra, ona hani Ramazan'ın o güzelliği aile bir arada iftar sofrasında, işte sahurda bir arada.
Tabii. Yok. Evet. Tabii.
O onun coşkusu, ben hep e, Ramazanlarda çocukluğuma giderim.
Hı.
Çocukluğumun Ramazanları tabii ki çok farklı.
<laughs> Çok güzel.
Bunu hep programlarımızda söylüyoruz.
Tabii.
E, benim çocukluğumda çok farklıydı. Komşuya bile Komşuya bile giderdik biz sahurda.
Öğleye kadar oruç tutun. <laughs> Tabii. Aa.
Sahur sofrası, hani tamam iftar sofralarına hepimiz çok alışkınız ama misafirliğe gitmek, ağırlamak.
Hı hı. Tabii.
Ama sahur bizde komşu alt kata inmek e, çok güzel.
Heh.
Yani uykumuzdan uyanırdık okul olmasına rağmen o sahur hep birlikte yapılacak.
O heyecanla. Doğru.
Sahur yapılıp yatılırdı, işte okula gidilirdi. Hani o coşku belki yok ama yine de ailenin bir arada olması çok güzel.
Çok güzel tabii. Mutlaka mesela bayramın birinci günü bir yerde iftar açılsın. O ev büyük ev olsun. Yani büyük hala, büyük teyze ya da büyük amca, büyük dayı e, oraya gideceksiniz.
Evet. Varsa dedeler, yaşıyorsa nineler.
Tabii o çok önemli. Ondan sonra sırayla böyle üçü beşi bulur mutlaka gitmeniz gereken yerler Ramazan-ı Şerif'te. Sonra tabii davetler var. E, gazetecisiniz. Birçok yerde davet de geliyor, gidiyorsunuz yani resmi makamlar da var. Aynı zamanda şeylere de e, gidiyorsunuz. Tabii dost e, davetlerine de gidiyorsunuz. Bunlar da yekün şey yapıyor. Yani evde de dediğiniz gibi çok güzel oluyor ama. Fevkalade güzel oluyor. Evde de e, hep birlikte aile fertleri beraber oturacaksınız. O şeyi yiyeceksiniz. O yemeği yiyeceksiniz. üç beş çeşit oluyor zaten. Çorba işin şahı, padişahı. Onu mutlaka içmeniz lazım efendim. Bir ara vereceksiniz çorba ile büyük yemek arasında. Ondan sonra yine devam edersiniz efendim.
Peki Ata Bey, hani benim çocukluğuma dair e, tabii ki anılarım var. Size anlattığım gibi işte sahurlar, iftarlar. Sizin çocukluğunuza dönecek olursak, Van'daydınız değil mi siz çocukluğunuzda?
Tabii Van'da.
Mesela Van'da çocukluğunuzda Ramazanlar nasıl geçerdi?
Ben,
Neyi özlediniz?
ben Van'ın çok tarihi bir beldesinde büyüdüm. O da Hoşap, şimdiki adıyla Güzelsu.
Hı hı.
Çok güzel kristal gibi bir kalemiz var. Çok nazlı bir kalemiz var. Çok hoş. Ee, aynı zamanda Sarı Süleyman Bey, yani Osmanlı'nın uç beyliğinde e, tarihi bir mekan. Ben orada büyüdüm. Dolayısıyla orası çok farklıydı. Şunun için farklıydı. Ee, yani bütün ritü- ritüelleri yaşardık biz orada.
Evet.
Hatta ben çok iyi hatırlıyorum çocuklukta önce bir top atardı. Top, top attıktan sonra ezan okunurdu.
Ya top sesi evet.
Tabii ondan sonra hepimiz, ama biz oruç tutanlardan daha çok heyecanlıydık.
Okunurdu aynen. Hı hı.
O sanki bize bir heyecan verdi o sofra falan.
Evet tabii.
Tabii geniş geniş e, kardeşler de var maşallah. Hepimiz otururduk. Baba anne beraber bir şey yapardık. Onlar da çok sık misafir de vardı ama onların da gittiği iftarlar vardı. Zaman zaman biz de giderdik ama genelde gitmezdik. Büyükler gidiyor. Biz evde eğlenirdik.
Hı hı. Ne güzel.
Daha hoşumuza giderdi. Zaman zaman büyüklere de katılırdık. Teravih namazlarına gittiğim olmuştur mesela, ben hatırlıyorum. Ama en çok bayram sabahını severim. Çünkü bayram sabahındaki o camideki müsafahalaşmak, kucaklaşmak, bayramlaşmak benim çok hoşuma gidiyordu. Ee, biz de el öperdik. Bize orada genelde para gelirdi. E, çünkü ev ziyaretlerinde genelde şeker var. Orada da para verenler olurdu ama mendil içinde para, lokum tabii.
Şeker, lokum.
E, ama genelde camide böyle büyüklerin elini öptüğünce ya da şey yapınca onlarla şey bayramlaşınca onlar ellerini ceplerine atarlardı. Bende de o gelenek var ya. Şimdi bırakın bayramda bir eve gidiyorum, bir çocuğu görünce mutlaka üç beş kuruş veriyorum.
Ve aynen öyle.
Ha, seviniyor.
Hala ver. Evet tabii ki.
Öyle bir şey var. Yani çok hoşuma gitmiş ki ben benimsemişim onu. Ondan sonra tabii e, eve gelirdik. Evde kahvaltıdan sonra efendim e, elimize bir poşet alırdık. Poşetlerimiz güzeldi. En az iki üç kilo tartacak yani. Şeker, lokum vesaire e, toplardık. Oradan da para gelirdi. Daha sonra da arkadaşlarımızla oyunlara dalardık. Ama mutlaka bayramı bayram gibi yaşardık. Dışarıda olanlar da ya da memur şu bu falan olanlar da mesela bugünkü gibi tatile gitmezlerdi.
Hı hı.
Bayramı tatil bilmezlerdi.
Evet.
Mutlaka
Şimdi yine rezervasyonlar önceden yapıldı.
<laughs> yapıldı tabii.
<chuckles>
Mutlaka bayramın ilk üç günü gitmemek lazım.
Hı hı.
Ya da iki günü en azından bayram yapmak lazım.
Evet, ziyaretler çok önemli.
Tabii mahalleliyle, ebeveynlerle, arkadaşlarla, dostlarla buluşmak lazım olduğu kadar.
Büyüklere ziyaret. Hı hı.
Çünkü yarın öbür gün çocuklar tamamen bayramı unutacak.
Sadece tatilmiş gibi değil mi?
Sabah bayram namazını tabii unutacak. Mezarlık, kabir ziyaretini unutacak.
Ya. Evet.
Gelip ruhuna bir Fatiha, üç kulhu okumayacak mesela.
Tabii.
Değil mi? Onları alıştıracaksınız şimdiden. Aile çok önemli bir, bir ilk eğitimin ilk e, adımlarının atıldığı yerdir. Onun için söylüyorum. E, böyle geçerdi çocukluğumuzda. Ama bize ne yalan söyleyeyim, yani öncelikle mesela bana ben biliyordum. Her sene verirlerdi, her bayramda para, onlardan başlayarak dolaşırdım. Ama çok renkli şekerler vardı, çikolatalar vardı.
Hı hı.
Mesela lokum lokum, lokum çok güzel. Pembe pembe o gül lokumlarını hiç unutmam ya. Ne güzel.
Ya, evet.
Bir de ya çocuğum karışmasın şekere diye şöyle bir şeye, poşete ya da şeye sarıp öyle ona göre atardık.
Evet. Aynen.
Ezilmesin diye en üste koyardık. Müthiş bir telaş. Bu bayramın birinci bazen ikinci günü de sürerdi. Çünkü bizim kasaba biraz büyük. Yani ne yalan söyleyeyim, iki mahalle şeklinde burayı bitir bir, bir günde, sonra da diğer ertesi günde öbür mahalleye giderdik. Böyle geçerdi çocukluğumuz.
Şimdi mesela hala e, geçmişten bugüne baktığımızda davulcu geleneği sürüyor çoğu yerde.
Tabii.
E, sürmeyen de var ama hani kimisi rahatsız olup da işte hastamız var, çocuğumuz var e, deyip de istemeyen de var. Sizce bizim çocuklarımızın e, yetişkin olduklarında da devam eder mi yoksa yavaş yavaş biter mi Ata Bey davul geleneği?
Yani o sanki yaşatılıyor. Belediyeler çünkü işe el attılar.
Evet.
Davulcuyu özellikle yetiştiriyorlar, kursa alıyorlar.
Yaşatılsın.
Ha yaşatılsın, bir birçoğuna da para veriyorlar.
Hı hı.
Yaşatılsın yani.
Evet.
Onlar da tabii bayrama iki üç gün kala zaten gündüz saatlerinde mahalleleri, sokakları dolaşırlar.
Hı hı.
İnsanlar apartmanlarında, evlerinde çıkarak bunlara harçlık verirler.
Evet.
Ciddi de harçlık toplarlar. Belediyeler de yardım ediyor, aynı zamanda para veriyor. Dolayısıyla onlar da yapıyorlar. Bence yaşatılsın. Önemli bir gelenek ya. Ne olacak?
Kesinlikle.
Ramazan davulcusu diyoruz ya. Ramazan davulcusu olsun be ya. Yani bir iki tokmak olsun.
O çünkü Ramazan'ın simgesinden bir tanesi de e, Ramazan davulu, hani top atılması, Ramazan davulu, o işte ailenin hep birlikte olma, pide, sıcacık pide fırından işte her akşam o kuyruğa girme heyecanı.
Evet. Ya. Evet. Tabii. Tabii.
E, ama şimdiki çocuklarda da var o yani.
Müthiş bir şey bunu. Var.
E, aman pide gideyim de bugün ben alayım deyip sıraya giren şimdiki çocuklarda da var.
Olsun. Girenler var. Yumurtalarıyla beraber değil mi? Biz fırına giderdik yumurtalarımızla beraber. Bizim muşta...
Şimdi ama fırınlarda artık yumurtalı da var, yumurtasız da var.
<laughs> Muştak amca vardı.
<laughs>
Bana annem yumurta verdi. Bu yumurtaları kırsın sürsün. O da hay hay gene göndermiş hanımefendi derdi. Bir çak çak böyle bir şey yapardı. Çırpardı bir şeyde. Dökerdi üzerine, sürerdi. Ondan sonra fırına atardı. Çok güzel olurdu.
Evet.
Bu, bunu da yaşadık tabii, çok güzel. Ama lavaş şeklinde o zaman çok güzel ya, harika o ya, hiç unutmam.
Evet, öyle de. Evet, o da çok lezzetli gerçekten.
Ya da böyle yuvarlak, ortası delik, somun derdik ya, aa, çok harika şeyler böyle gül açardı sanki mübarek.
Evet.
Çocuklar getirirlerdi, biz de götürürdük. Bayramda hakikaten unutmadığım şey bu. Bir de en şeyi de çok enteresan, orada sabah kahvaltısı evde yapılır ama ondan önce beyin evine gidilir.
Ya. Hımm.
Yani Sarı Süleyman Bey, o Uç Bey'i, Osmanlı Uç Bey'inin evine gidilir. Şimdi o gelenekten gelen şeyler var, insanlar var. Mesela bizim orada Yıldızlar var. Kaya Yıldız Bey vardı, o vefat etti. Babası Şefik Bey vardı, o vefat etti. Şimdi çocukları var, Tahir Bey e, vesaire falan, kardeşleriyle Erkan Bey. Bunlar e, şey yapıyorlar, herise dediğimiz yemek var. Bizim orada çok meşhurdur. Bir de tabii yanında sarma da veriyorlar şimdi. Bunları önce vatandaş burada bir tadıyor.
Evet.
Tabaklar içerisinde oturuyorlar, yiyorlar. Ondan sonra ziyaretler devam ediyor. Kapı kapı giderler.
Hı hı.
E, şeker de alırlar, büyükler de öyle. Sonrasında yani camiye gelmeyen e, insan da varsa, bayramlaşılmamışsa orada eve de gidilir. Yani o, o mesela diyelim bin kişi yürüyor. Orada on kişi, on beş kişi büyükler. Onlar eve de giderler. Hastaysa ziyaret ederler. Geçmiş olsun derler. Bir çay içerler. Yani on on beş dakika o evde meşgul olurlar. Sonra çıkarlar. Böyle ciddi bir bayramlaşma var yani.
Evet, ne güzel.
Evet.
Şimdi herkesin evinde bugün bir telaş var.
Tabii.
Kimisinin yemek telaşı, kimisinin alışveriş telaşı, kimisinin temizlik telaşı.
Evet.
Hani hanımlar son güne bırakmazlar elbette ki temizliği ama e şimdi çalışan hanımların evinde de olabilir.
Evet.
Herkeste bir telaş var, hazırlıklar var. İşte kimi yarın kahvaltıya, yemeğe, börekler dediğiniz gibi sarmalar hazırlanıyor.
Hı hı.
Biz de efendim e, izleyicilerimiz için Babazade baklavalarına gittik.
Hı hı.
E, firma e, efendim üçüncü kuşaktan e, firma ortaklarından Erencan Özsaygılı bizi orada karşıladı.
Aa, çok güzel.
İmalathaneye girdik.
Tabii.
Efendim bonelerimizi taktık, imalathaneye girdik.
Aa,
Su böreği yapıldı. E, çok güzel peynirli su börekleri yapıldı. E, onun dışında güzel baklava yapımına şahit olduk.
tabii.
E, kadayıflar yapıldı. Yani bayramda onların en yoğun olduğu zaman, yani bayrama o kadar çok talep var ki bayramda herkes sipariş ediyor evinde yapamayanlar. Biz de o telaşın, tantananın içine girdik sizler için. E, çok keyifli röportaj da yaptık. E, çok keyifli tarifler de, püf noktaları da aldık.
Evet, ben Babazade'yi biliyorum.
Hı hı. Daha önce konuğumuz da olmuştu sevgili Erencan.
E, hatta bir defasında tabii konuk da ettik, röportaj yaptık. Ama yenilikçi bir şey, genç bir insan, yeni yeni şeyler üretiyor.
Çok. Evet.
E, çok güzel olacak.
Hem çok keyifli röportajlar yaptık hem de o imalathane gerçekten e, size şunu söyleyebilirim ki Pırıl pırıl mis gibi bir imalathanede çekim yaptık.
Geleceği var. Evet.
Hmm. Gerçekten o güzel Antep fıstığı kokularının içinde, o mis gibi sade yağlar.
Evet.
O kadar e, temiz ve e, o yüzden hani bir marka çok kolay olmuyor.
Tabii.
E, o yüzden e, biz tekrar efendim buradan Babazade Baklavalarına, ekibine, e, sevgili Erencan Özsaygılı'ya çok çok teşekkür ediyoruz bizi bu yoğunlukta ağırladıkları için. E, şimdi efendim kısacık bir ara, hemen sizi oraya götüreceğim. E, stüdyodan çıkıyoruz. Güzel baklava yapımı, börek yapımı sizler için. Bu arada kalem, kalem kağıdı da hazırlayın. Belki kendinizce güzel püf noktalarını not almak istersiniz. Hadi bakalım, iyi seyirler.